Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyunla karşınızdayız arkadaşlar. Hawked. Arkadaşlar oyun Fortnite tarzı hazine cukkalama oyunu arkadaşlar. Oyunun mantığı gerçekten çok tatlı ve grafikleri de çok hoş. Yani ben çok beğendim. Bu arada arkadaşlar oyun Steam üzerinden bedava. Yani istediğiniz zaman alabilirsiniz ve almanızı gerçekten tavsiye ederim. Çok tatlı bir grafikleri var. Oynanış mantığı da gerçekten çok güzel. Yani Battle Royale tarzı gibi bir şey böyle arkadaşlar. Bir adaya gidiyoruz. Bu sefer uçaktan atamıyoruz. Farklı bir şekilde gidiyoruz. Bir adaya gidiyoruz arkadaşlar. Etrafta küçük böyle yaratıklar oluyor. Küçük mini bosslar filan. Ve bulmacalarla beraber semboller topluyoruz arkadaşlar. 5 tane sembolü topladıktan sonra bize hazinenin konumu beliriyor arkadaşlar. Bu hazineyi de açmak için o 5 tane sembolü bulmamız lazım. Çünkü hazineyi açmak için bize bilmece soruyor. O bulduğumuz sembollerle ilgili arkadaşlar. Ondan sonra hazineyi açıyoruz. Orada da galiba bir boss'la filan savaşıyoruz. Ondan sonra hazineyi aldıktan sonra adadan kaçmaya çalışıyoruz. Bu arada bizim gibi böyle gerçek oyuncular da var arkadaşlar. Bu arada ekipli ve tek başımıza da oynayabiliyoruz. Ekipli 3 kişi oluyor. Tek başımıza da tabii ki de oluyor. Ve karakterlerimizin de kendine has nasıl diyeyim size, skill'leri var. Aynen skill'leri var. Benim mesela Q arkadaşlar adama böyle hasar veriyor, yakıyor böyle 3-3 vuruyor. Z'de de full her şeyimi fullüyorum. Ve ilk maçta eğitimde de bir tane görev yapmıştım. Bana bir tane eser vermişler arkadaşlar. O eser de silahsızken daha hızlı koşabiliyoruz.
Upgrading your gear and artifacts.
Evet arkadaşlar, mantığımız böyle. Aslında basit bir mantığımız var. Şimdi zaten oyuna girince oyunu beklerken de böyle küçük bize bir nasıl diyeyim eğitici bir yeri var arkadaşlar. Eğitici bir kısmı. Zaten orada da tekrar bir konuşuruz ama gerçekten ben oyunu birkaç defa oynadım. Çok beğendim. Yani gerçekten grafikleri çok güzel. Grafikleri bana böyle şeyi anımsatıyor arkadaşlar. Nasıl diyeyim? Eskiden böyle çizgi romanlar olurdu ya arkadaşlar, dergiler filan. Onların grafiklerine, çizimlerine falan çok benziyor ve çok hoş gerçekten. Ve dediğim gibi ücretsiz Steam üzerinden almanızı tavsiye ederim. Biz şimdi oyuna girelim daha fazla uzatmadan. Oyunda zaten oynadıkça öğreneceğiz her şeyi arkadaşlar ve göreceğiz. Gerçekten çok tatlı bir oyun. Hemencik bir maçımızı bulsun, ondan sonra devam. Evet arkadaşlar, maçımızı buldu. Arkadaşlar mantığımız aynı, dediğimiz gibi 5 tane sembolü topluyoruz. Ondan sonra gidiyoruz, hazineyi açıyoruz ve adadan kaçıyoruz eserle birlikte. Şimdi bakalım başımıza neler gelecek. Bu arada biz haydutuz arkadaşlar. Tam bir cukka yani. Hazineyi cukkalamaya çalışacağız diğer oyunculardan. Daha önce yani. Bakalım başımıza neler gelecek. Umarım güzel, keyifli bir maç olur arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Gerçekten oyun çok güzel. Dediğim gibi Steam'de ücretsiz. Denemenizi tavsiye ederim en azından. Boyutu da çok fazla büyük değil yani. İndirmek için yani denenir. Haydi bakayım. Girişi de arkadaşlar böyle. Tamamdır. Oyunun girişi ayrı güzel ya.
The Riftwake has its own shop for all your supply needs.
Aha. Bizi nereye atmış?
Give it a look. Your first buy is on us.
Bizi buraya atmış. Bu arada denizin üstünde arkadaşlar çok hızlı gidebilmemiz için surf kaykay, aynen kaykay tahtası vermişler.
Exile, here I Weapons chest nearby.
O çok güzel olmuş ya. Boşuna yüzmektense. Böyle arkadaşlar sandıklarımızı lootluyoruz. Ne işe yaradığını bilmediğim silahları alıyoruz. Arkadaşlar Z92'ymiş bu. Bu neymiş? Parça tesirli el bombası.
Tamam, envanterimiz zaten dolu. Şimdi arkadaşlar ilk sembolümüz zaten burada gözüküyor. 90 metremiz var. Oraya bir gidelim. Arkadaşlar seriden zaten orada, bu arada bu marketten de bir şeyler alabiliyoruz ama şu an ihtiyacım yok. Tamamdır. Burada şöyle arkadaşlar küçük yaratıklar da oluyor. Burası patlıyor mu lan? Oha, patlıyormuş. Hadi bakayım. Gel lan buraya. Tamam, onu da hallettik. Böyle bize azıcık küçük hasarlar da veriyor. Bu arada arkadaşlar silah bulmasaydık da böyle öldürebilirdik. Bu arada size Q yeteneğimi de göstereyim. Böyle yakacak şimdi onları. Kaçmaları çok komik ya. Tamamdır. Hallettik arkadaşlar bunları. Şimdilik. Nerede? Bizim şeyimiz. Ah tamam. İlk sembolümüz burada. Güneş sembolü. Tamam. İlk sembolümüzü aldık arkadaşlar. Şimdi diğerlerini alacağız. Haritada da zaten gösteriyor. Gitmeden önce şurada bir sandık kutusu vardı. Silah kutusu, <laughs> özür dilerim. Sandık kutusu ne? Silah kutumuzu da bir alalım. Enayileri gebertelim. Bu arada bu silahı beğendim ama seri ateş edersek biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Tamam, şuradaymış. Bu arada bunlardan arkadaşlar mermi falan çıkıyor. Yanlış anlamadıysam aynen, bak bir sürü mermimiz olmuş. Tamam. Bu neymiş? Oo, bak bu güzel. Bunu seviyorum.
Somebody's close.
Anti kalkan. Hadi bakayım. Kalkanımız da var. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buraya doğru devam. İkinci sembolümüze. Bu arada diğer sembol uzakmış. Tamam. Suyun üstüne gitmeye gerçekten çok tatlı olmuş ya. Şuradan şöyle dur, şuradan tırmanırızdır büyük ihtimal. Dur bakayım. Allah, tırmanamadık. Nerede çıkacağız buraya? Neyse, buradan devam edelim. Elbet çıkışı bulacağız. Şuradan şöyle. Böyle küçük tatlı bosslarımız da var. Bunlar da bize birazcık hasar veriyor ama ondan sonra arkadaşlar sağlığımız şu an bak kalkanımızdan gitti. Kalkanımız yavaş yavaş doluyor. Yani bir şey yapmasak da aynı. Yavaş yavaş değil mi? Bayağı hızlı doldu ya bu. <laughs> Tamam, güzel. Şimdi burada galiba mağara mı var burada? Gelin lan buraya enayiler. Hadi yakın silahımızla da birazcık öldürelim. Tamam, bu yakın silahı da arkadaşlar çok fena vuruyor bu arada. Tamam. Buradan devam edelim. Zaten ikinciye geldik mi? Üçüncüsü dibinde. Şuradan bir devam edelim. Diğer silahla da birazcık oynayalım. Bu arada bizim özel şeyimiz de var. Hani silahımız olmayınca arkadaşlar sapanla da vurabiliyoruz. Sapanla bu arada bayağı bir hasar veriyor ya. Sapanı da beğendim. Şimdi aha burada sandığımız var. Sandığımızı da bir açalım. Bunları es geçmeyelim. Belki güzel şeyler çıkar. Bunları bilmediğim için. Bak bunu beklesek. Oo, bunu da ekleyebiliyoruz mu? Oy, aynen 90 yaptık. Bak çok güzel oldu. Şimdi oğlum biz buraya nasıl çıkacağız? Buradan çıkış yok mu?
Somebody's close.
Yakında biri var. Aha. Arkadaşlar yakında bir düşmanımız var galiba. Onu nereden göreceğiz?
Aha. Burada ses çıkıyor aynen. Gördüm. İşte arkadaşlar böyle de bizim gibi insanlar oluyor.
Victor goes the spoils.
Böyle öldürmeye çalışıyoruz. Bu arada yakında biri olunca infosunu da vermesi bu arada çok güzelmiş ya. Burada adam bulmak birazcık zor. Bu arada arkadaşlar biz yine geldiğimiz tarafa döndük. En azından olsun, etrafı da böyle böyle keşfetmiş de oluyoruz aslında. Aha, ne yaptık lan biz öyle? He, E varmış burada zaten ya. Ben onu bak görmedim. Tamamdır. Böyle sarı bölgelerde E çıkıyormuş. Güzel. Şimdi ikinci sembolümüze de gidelim. Arkadaşlar bu arada arada küçük küçük takılmalar oluyor. Bilginiz olsun. Onları ben çözmeye çalışacağım. Şimdi ilk maçımız böyle olsun.
Something's making the ground shake.
Ne oldu lan? Bir şey, bir yer titriyor mu dedi. Şimdi aha. Galiba arkadaşlar. Dur bakayım. Çeviremiyoruz mu bunu? Buraya mı tıklamamız lazım? Yok. Bunu çevirmek için ne yapmamız lazım? Bununla da olmuyor. Bak diğer runiğimiz burada işte arkadaşlar, böyle oyunda da bilmecelerimiz oluyor. Bu bilmeceleri dur bakayım. Ha, buradan vuruyoruz. Tamam, aklımızda tutmamız lazım biz onu. Şu an bak. Nasıl yapacağız lan biz bunu? Kuş da bulmamız lazım. Kuşu nereden bulacağız bakayım? Tamam, kuşu da bulduk. Arkada da sanırım bu görüntü var. Arkadaşlar aynen böyle bulmacalarımız oluyor. Biz şimdilik bunu biraz şansa çözdük. Bulmacaları çöze çöze yerler açılıyor. Ondan sonra semboller çıkıyor. Şimdi diğerine doğru gidelim. Bu arada semboller niye bu kadar uzak ya? Bu arada arkadaşlar şunu eklemek istiyorum. Harita kocaman. Bu arada şuraya bakar mısınız? Haritanın zaten çoğu yerine biz gidemiyoruz da.
Somebody's close.
Listen, there's a stash nearby, put it there myself.
Aha, biri var. Tamam.
Follow your traverser to seek it out.
Oo, bak o da güzel vurdu. Evet arkadaşlar ikinci oyuncuyu da hallettik. Bu arada güzel vurdu ha o da. Kaç kişi olduğu gözüküyor ama haritada yok. Gözükmüyor. Bizim silahımız yeşildi değil mi? Almaya gerek yok o zaman. Bu neymiş? Bum. Tamam. Bombaya da gerek yok. Bombamız çünkü var. Buradan böyle kaptıra kaptıra gidelim. Şu an silaha ihtiyacımız olmadığı için arkadaşlar silah falan fazla odaklanmayacağım. Direkt son sembollere odaklanmak istiyorum. Buradan sembollere doğru gidelim. Bak diğer silahımız hiç adam öldürmedik ya. Biraz da bununla görürsek adam öldürelim. Bu arada suda koşma animasyonu çok tatlı, çok komik. <laughs> Buradan devam. Bu arada hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Fark ettiyseniz haritanın diğer tarafına. Yani görevlerimize. Şu 500 metre diyordu. Hemen 200 metre. Aha, burada galiba biri ölmüş. Aynen. Şurada biri var.
Got something.
Gördüm. Dikkatli olalım o yüzden. O da diğer sembolü açmaya çalışıyor galiba. Voltaken'larda bir Zula. Zula'ya gerek yok kardeşim. Direkt basalım.
Bakalım yakın.
Somebody's close.
Aynen yakında biri var dedi.
I should stock up at the shop.
Mağazadan bir şeyler. Gerek yok mağazaya. Adam nerede acaba? Aha gördüm onu. Sağlığı azmış.
Nothing personal, just profitable.
Tamam güzel. Burada kimle çatıştın lan sen? Senin niye sağlığın azdı?
Shooting that blue crystal above the temple door will trigger a pattern on the door below.
Tamam güzel. Bunu da hallettik arkadaşlar. Şuradaki diğer sembolümüzü de bir alalım.
Match the pattern to reveal the glyph within.
Tamam bunda da sanırım şey var.
Use your collected cred to improve your arsenal from trading stalls across the island.
Tamam buradaki at aklımızda tutacağız arkadaşlar. Tamamdır. Böyle tatlı bilmecelerin olması da çok güzel olmuş ya bu arada. Gerçekten çok tatlı. Oyuna daha bir tatlılık katmış. Dediğim gibi arkadaşlar animasyonlar çok güzel. Siz de fark etmişsinizdir büyük ihtimal. Oyun gerçekten çok tatlı. Bu neymiş bu arada? Oo, canlandırıcı 30 tane can ekler. Tamam çok iyi. Bu neymiş? Ne oldu lan? Aa, arkadaşlar burada galiba ekiple oynayınca arkadaşın canlandırma yeri burası. Aynen öyle. İnsan mı var orada? Yokmuş. Tamamdır. Diğer sembolümüze doğru gidelim. Bu arada arkadan biri sıkıyor galiba. Haritada kırmızı bir şey gözüktü. Dur bakalım gerçek adam mı? Hemen aşağı inelim. Yakında biri var demedi. Ama her an diyebilir. Nerede lan? Yok mu burada kimse? Aha! Gördüm. Adam yanıma gelmiş.
Let's see what you got.
Tamam sağlı bir.
Next time, don't have such nice stuff.
<laughs> Bu arada arkadaşlar yakarak öldürdük adamı. <laughs> Çok iyi. Adam yalnız bana çok güzel vurdu ya. Ama hallettik. Aynen bizim Q'la öldürdük onu. Güzel. Devam. Haritada da bu arada gözüküyormuş arkadaşlar. Ben de onu ilk defa gördüm. Kırmızı olarak ateş ettiklerinde. Güzel. O detay da güzelmiş. Tamam bu arada 3 mü 4 kill mi ne oldu ya? Bayağı bir adam da öldürdük. İlk oynadığım zaman bir tane mi ne adam öldürebilmiştim. Çünkü görmüştüm o kadar. Şimdi güzel killlerimizi aldık. Devam edelim bakalım. Bak burada da arkadaşlar tuzaklar var. Şu an aha bak çalıştı. Böyle tuzaklar var. Onlara da dikkat etmek lazım. Çünkü çok fazla hasar vuruyorlar. Bu arada sağlığımızı fullleyelim. Yine kendi yeteneğimizden. Tamamdır. Böyle farklı yetenekler de seçebiliyoruz arkadaşlar. Tabii çok fazla yok şu anlık. Oynadıkça sanırım açılacak herhalde. Ama bizim mesela Q şey atıyor. Molotov gibi bir şey arkadaşlar. Adamı buluyor ama. Güzel bir şey. Z de sağlığımızı fullüyor. Tamamdır. Bu arada sağlığımız da güzel. Bu arada burada galiba yine biri ölmüş. Aynen bak bu sembolü açmışlar arkadaşlar. Buraya bizden önce biri gelmiş. Tam dördüncü sembolümüzü de açtık. Hemen 5'e doğru gidelim. Çünkü adamlar da galiba yaklaşmış olabilirler hazineye. Seriden gidelim. İlk önce biz almamız lazım çünkü onu.
Şimdi son sembolümüz arkadaşlar. Ondan sonra haritada da asıl hedefimiz yeri belirli olacak. Eserimiz yani. Ondan sonra onu ele geçirmeye çalışacağız. Onu ele geçirdikten sonra da bitmeyecek arkadaşlar. Şuraya geçebiliyoruz. Ah, geçtik, çok iyi. Onu ele geçirdikten sonra da kaçmamız gerekecek buradan. Lan koş lan koş. Şimdi bunlarla uğraşmayalım. Tamam. Diğer sembolle yakın zaten. Haritayı da arada kontrol edelim. Tamamdır. Güzel. Buradan devam. Bu arada çok karışık harita ya arkadaşlar. Kocaman olduğu için her yer çok karışık yani. Şuradan aşağı atlasak sağlığımız gitmedi, tamam. Şimdi burası aşağıda gözüküyor galiba. Burası umarım direkt aşağı iniyordur. Dur bakalım. Aynen iniyor galiba. Nerede lan? Yok, daha inmiyormuş. Bu arada burası da bir tuzağa benziyor. Dikkat edelim oraya.
Something's making the ground shake.
Bir şey yeri titretiyor. Evet bu. Allah. Yandık böyle arkadaşlar. Bak yavaşlattı bizi. Hop, dodge'lamak lazım. Öldür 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 öldür. Böyle de oyunda mini bosslarımız var. Bak enayi. Ulan. Enayi bizi gene. Tamam bunu. Ulan sen var ya, sen küçük pale. Tamam, hallettik arkadaşlar. Bu neymiş? Enerji mermi. Bunu yiyelim. Tamam. Diğer sembolümüz de burada. Bu arada arkadaşlar bunu görünce bana direkt God of War'ı hatırlıyorum. Eğer izlediyseniz orada da böyle bilmecelerimiz oluyordu. Tamam, son bir tane kaldı. Tamamdır. Son sembolümüzü açıyoruz arkadaşlar. Bundan sonra hazineye gidebiliriz. Hadi bakayım. Burada da mı olay var lan? Dur bakayım. Burada yaratık mı çıkacak? Aynen. Gene bu enayi çıktı. Gel lan buraya. Tamam. Bizim bu yakma olayı da güzel ya. Birazcık bununla da tarayalım. Hop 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 hop. Şeyimiz, mermilerimiz var değil mi? Tamam, mermilerimiz var. Lan dodge'layamadık. Çok az sağlık kaldı. Hadi oğlum. Mermimiz de çok az kaldı bu arada. Mermilere dikkat edelim. Lan bak gene kaçamadık ha. Hadi be. Tamam, kırıldı. Yaktık <laughs> gene onu. Çok iyi. Tamamdır arkadaşlar. Bu son rünüğümüz de açıldı. Sembolümüz daha doğrusu.
Somebody's close.
Yakında biri var diyor. Arkamız... Bu arada arkadaşlar hazine direkt dibimizdeymiş. Güzel. Bu arada arkadaşlar dediğimiz gibi yakında biri var dedi. Bunu kapayabiliyorsak kapayalım. Kapayamıyoruz.
Neyse. Biz hazineye odaklanalım. Zaten ürünler tamamdır. Şuradan şöyle atlasak tamam, geçtik.
I should stock up at the shop.
Bakayım biri gözüküyor mu? Gözükmüyor şu an. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Evet bak o sembolleri neden topladık? Bu yüzden topladık. 1. Kuru kafa. Ondan sonra bu. Sonra dalga ve iksir. Evet, hazinemiz açıldı arkadaşlar.
Time's running short, but if you open the treasury, more time will be added.
Mantığımız bu. Aha, zamanımız da azalıyormuş. Etrafa da iyi bakınalım. Bu arada mermimiz çok az kaldı ya. Bize mermi lazım. Bu arada açılma animasyonu çok güzel hazinenin. Etrafımıza da iyice kolaçan edelim. Tamamdır. Evet arkadaşlar.
Trinkets are treasures without the powers of an artifact.
Kadim. Bu ne?
Very pretty, very valuable.
Oo, farklı farklı şey. Vay, sandıklar da var burada.
Loot any trinkets you uncover.
Sandıklarımızı açalım.
Artifacts are critical to our mission.
Bu ne lan?
Evacuate with your treasures at once.
Bu arada arkadaşlar hazineyi aldıktan sonra yani eseri haritada bu arada yeriniz belli oluyor. Ona dikkat edin. Yani hızlı bir şekilde kaçmaya çalışın. Size tavsiyem. Tamamdır. Şimdi nereye gideceğiz? Bakın ne oldu lan? Kaçış noktalarımız zaten arkadaşlar haritalarda. Bu arada tuzaklara dikkat. Kaçış noktalarımız haritalarda zaten belli oluyor. Ona göre gideceğiz. Şimdi şuradan bir çıkalım. Tamamdır. Lan düştük aşağı. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi haritada belli oluyoruz. Ondan serice. Bak biri mesela. Lan kaç lan. Lan takıldım. Arkadaşlar seriden sağlığımızı fullememiz lazım.
Somebody's close.
Biri çünkü arkamızda. Aynen. Bak bu enayi. Gel lan buraya. Tamam, sağlam vurduk. Gidin oğlum ona. Ona saldırın. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Tamam, direkt kaçmamız lazım arkadaşlar. Buradan kaçabiliriz. Arkamıza dikkat edelim. Bak o enayiye dikkat. Adam güzel vurdu çünkü. Arkadan şu anlık gelmiyor. Şuradan inemiyoruz mu lan? Ulan inmedi. İlginç. Tamam, koşalım. 120 metre. Güzeldir. Hemen topuklayalım bakalım. Eserimizi kaçırabilecek miyiz? Ne oldu lan? Aha arkadaşlar biri arkamızdan bozuk atıyor. Kim lan bu? Gördüm onu.
Got something.
Bak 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 bak, yakındaki düşmanlara dikkat. Oğlum ben bunlarla oyalanırken arkadaşlar o enayi gelip beni vurabilir. O yüzden şunları hızlıca bir keseyim. Bak bana arkadan sıkıyor gene.
Got something.
Gel lan buraya. Mermim bitti. Yandık. Yandık, mermim bitti.
Mermi bitti arkadaşlar.
See what you got.
Bu arada direkt kaçmamız lazım. Kaç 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 kaç. Şu an direkt topuklamamız lazım. Sağlığım çok az. Ulan
Gotta get back in the game. I'm not feeling so hot.
direkt. Ah be, mermimiz bitmeseydi var arkadaşlar, bu adamı biz garanti alırdık biliyor musunuz? Neyse arkadaşlar, oyunumuzun mantığı böyleydi. Ulan çok kötü oldu ha. Adam beleşe gitti şeyi aldı. İşte arkadaşlar mermilerimize çok dikkat etmemiz lazım. Mermim olsaydı dediğim gibi adamı alırım çünkü bir ara kalkanını full kırdım. Keşke bak orada bassaydım, belki alırdım direkt. Eserimizi alıp kaçıyoruz arkadaşlar. Mantığımız bu. Ama gerçekten oyun çok tatlı. Ben oyunu çok beğendim. Şimdi bakalım bize ödülleri verecek. Emektar hazineci. Gene bir şeyler aldık tabii ki de. Kaçamadık. Bu arada az kalsın kaçıyorduk. Orada E tuşu normalde çıkıyordu. Ben göremedim veya heyecandan basamadım bilmiyorum. Ama oyun çok iyiydi. Kadim maske ve yuva boynuzu. En azından bunları alabildik. Bak eserimizi kaçıramadık ama bunları aldık. Güzel. Bu arada bayağı da hasar vermişiz yine. Bak acaba bizi öldüren bu muydu? Hani bayağı bir hasar vermiş ha. Enayi. 4 tane de killimiz olmuş. Kill de güzel yapmışız. Tamamdır. Bitirelim. Ana menümüzü biz gelelim. Bu arada arkadaşlar oynadıkça sanırım yanlış anlamadıysam karakterimizi ve güçlerimizi falan güçlendirebiliyoruz.
The Riftwake has its own shop for all your supply needs. Give it a look. Your first buy is on us.
Yani ne kadar çok oynarsak o kadar güçlü olacağız. Oyunumuzun mantığı böyleydi arkadaşlar. Sembolleri al, hazineyi aç, sonra kaç. Biz tabii son anda kaçamadık, o ayrı bir şey de. Ama yine de güzeldi. Ben eğlendim bayağı bir. O yüzden oyunda mermilerinize çok dikkat edin arkadaşlar. Mermisizlikten öldük. Gördünüz zaten. Ben oyunda eğlendim dediğim gibi. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın sizden ricam. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.